Çiftler artık boşanmadan da ayrı yaşıyor ve evliliklerini bu şekilde koruduklarına inanıyor. iki bin yirmi beşin çiftleri için bağımsızlık hissini korumak çok moda. Son yirmi yılda Amerika'da iki bin yirmi bir nüfus sayımı verileri üç nokta seksen dokuz milyon Amerikalının eşlerinden ayrı yaşadığını ve bunun artmaya devam ettiğini gösterdi. Çiftlerin ayrılmasının başlıca nedenleri arasında paranın nasıl yönetileceği, cinsel yakınlığın nasıl korunacağı ve aile ve ev içi sorumluluklarının nasıl yönetileceği konusunda yaşanan büyük anlaşmazlıklar yer alıyor. Living Apart Together olarak tanımlanan bu durum çiftlerin birlikte ilişki sürdürüp ayrı evlerde yaşama isteğini anlatıyor. Çünkü bu şekilde çiftler ilişkilerine bağımsızlık katıyor ve birbirlerine kişisel alan tanımış oluyor. Özellikle Avrupa'da yaygınlaşan bu durum için elbette en önemli etken maddi gelir. Çünkü ayrı yaşamanın faydaları ve aylık maliyet arasında oluşan bir ikilem mevcut. Her şeye rağmen bu tür bir ilişki çok fazla güven, iletişim ve planlama gerektiriyor. Çiftlerse bu şekilde evliliklerini kurtardıklarına inanıyor. Başkasının çorabını kaldırmadığınız ya da banyoda saç kalıntısı görmediğiniz bir hayat hayal edebiliyor musunuz?